Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig'de 38. hafta yani son haftanın videosuna hoş geldiniz. Bu sezon son kez istatistiklerle beraber kadromuzu kuracağız. İstatistiklerimize bakacağız. Geçen hafta yani 37. haftada neler yaptık onlara bir göz geçirelim. Twitter'dan duyurmuştum arkadaşlar. Kayserispor maçında Emrah Başsan'ın son dakika aldım. Aslında burada Gökhan Sazdağı da alıp almamı konusunda karar veremedim ama Emrah Başsan hani daha çok ücret belki daha çok puan anlamına gelebilir diye bir yanılgıya kapıldım ve Gökhan Sazdağ tabii ki az ücretle daha çok puan alan oyuncu oldu. Thiam zaten ilk 11 ve 18'de de yoktu. Kalecilerden herhangi bir puan alamadık. Seyiç penaltı kurtardı. Penaltı tekrarlandı. Öyle bir şanssızlık yaşadık. Daha sonrasında EKB geldi, golü attı. Ahmet Aslan'la ilgili yorumlar vardı tabii ki tutmayacağına dair veya herhangi bir iyi performans olmadı ama ben size istatistik olarak çok güvendiğim bir oyuncuydu ve karşılığını hemen verdi zaten. Golle verdi. Eksi Muleka'nın da 7 puan aldığını buradan görüyoruz. Yusuf Sarı oyuna bile girmedi. Kerem Aktürkoğlu'ndan da beklediğimiz puanı aldık. Fenerbahçe'nin Karagümrük'e takıldığı bir haftaydı. O yüzden gol yollarında biraz sorun yaşadık tabii ki. İki oyuncumuz vardı orada. Rossi'nin çok net bir pozisyonu var. Direğin yanından gitti o top. Genel sıralamada basamak düştü. Çok az bir 100 sıralama gibi bir sıra düştüm. İlk 1000 olasılığı benim için ortadan kalktı arkadaşlar. Ama bu hafta en azından 2000'i korumak istiyorum. Öyle söyleyeyim. Yani birincinin de 143 puan aldığını söyleyeyim. Çok gerisinde kaldık. 91 puan çok gerisinde. Barajın da oldukça gerisinde kaldı puanımız. Ve son haftanın istatistiklerine geçiyorum arkadaşlar. 38. hafta istatistikleri. İlk sırada Fenerbahçe geliyor. Toplamda 10 gol attılar arkadaşlar. Antalyaspor'un aynı sayıda gol sayısı var ve Çaykur Rize 11 gol attı. İlk 3 sıradaki takımlar bunlar. Son 3 sırada da Hatayspor geliyor ilk sırada. Geçen haftanın da yine kötü takımlarındandı. Sadece penaltıdan gol atabildiler geçen hafta. Konyaspor karşısında Altay 3 gol atabildi sadece. Her maç 1-1-1 atmaya devam ediyor. Bakalım Altay nereye kadar böyle. Bu hafta bence gol atamayabilir. Kasımpaşa karşısında buradan da bir oyuncu vereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yeni Malatya'da 3. sırada, sondan 3. sırada 4 gol attılar. 3,29 XG'de. Burada yeşil işaretlediğim takımlara bakalım. Kasımpaşa ve Konyaspor, bu takımlar çok fazla XG elde edemese de attıkları gol sayısı çok fazla. Mesela 7,79 XG'de Kasımpaşa 10 gol atmış. Çok iyi bir sayı bu. Konyaspor'da 6,85 XG'de 9 gol atma başarısı göstermiş. Beşiktaş 8,17 XG'de 6 gol atmış. Bu da kırmızı olduğunu gösteriyor. Gol yollarında sorun yaşadığını, bitiricilikte sorun yaşadığını Beşiktaş'ın burada görebiliyoruz. Gaziantep'te aynı şekilde bitiricilikte sorun yaşıyor. Göztepe zaten son haftaların en kötü takımlarından biri. 3 gol atabildiler. Sadece 5,34 XG yakaladılar. Evet, takım ofansif anlamda aslında iyi oynuyor. Pozisyonlara giriyor fakat bitiricilik aşırı derecede sorunlu şu anda Göztepe'de. İdeal bir bu hafta rakibi clean sheet alma adayı Adana Demirspor. Bunu belirtelim. Sırada son 4 haftanın XG'ları var arkadaşlar. Savunma yönünden takımları inceleyelim. Birinci sırada Alanyaspor geliyor. Evet, Alanyaspor 3 gol yediler arkadaşlar. Sadece son 4 haftada. Karagümrük geliyor. Son 4 haftada 3 gol yedi ve bu iki takım birbiriyle karşılaşacak arkadaşlar. Ben bu maçtan iki takımdan birinin mutlaka clean sheet alacağını düşünüyorum bu hafta.
Risk almak istemeyenler bence bu maça karşı kaleci koyabilir. Bunu belirteyim. Başakşehir maçı da 4.46 Trabzon'la yapacakları onlar da aslında birazcık çakıştı diyebiliriz. Bu hafta örnek veriyorum. Alanyaspor gidip Göztepe'yle yapıyorsa daha bir clean sheet açısından uygun olabilirdi. Veya Karagümrük de aynı şekilde daha uygun olabilirdi bizim için. Evet, burada yeşil olarak Fenerbahçe işaretledim arkadaşlar. 5,37 XG vermesine rağmen kalesinde sadece 3 gol yedi. Gördüğümüz gibi zaten ilk 3 takımdaki takımlarla aynı sayıda gol yemiş Fenerbahçe. Konya'nın burada tabii ki daha fazla gol yediğini görüyoruz. 6,78 75 XG'de 8 gol yemiş arkadaşlar. Konyaspor, Adana Demirspor'da kırmızılar arasında 6,71'de 10 gol yemişler ve Yeni Malatyaspor zaten Göztepe gibi onlar da çok kötü devam ediyorlar. Yeni Malatya 6,5 XG'de, XGA'da 11 gol yedi. Kırmızı olarak işaretledim onları da. Az pozisyon verse de arkadaşlar çok gol yiyen bir takım havası var Yeni Malatyaspor'da. Bunu da belirteyim. Yani bence her türlü bu hafta goller Fenerbahçe maçı bizim için hedef maçı olması lazım. Takımların yediği gollerini kısaca bir inceleyelim. Adana Demirspor gol yemeye devam ediyor. Fakat bu hafta rakip az gol atan Göztepe, son haftaların formsuz, en formsuz takım iki takımından biri olduğunu düşünüyorum. Biri Yeni Malatya, biri Göztepe. Zaten diğeri de gördüğünüz gibi Yeni Malatya aşağıda görüyoruz. Sürekli gol yiyorlar. Her hafta gol yiyor. 2 ve üzeri gol yiyor. Burada da Yeni Malatyaspor dikkatimizi çekti. Göztepe de aynı şekilde son 7 hafta aldım burada arkadaşlar. 7 haftada bir tanesinde bir gol yemiş. Diğer kalanlarda 2 ve üzeri. Muhtemel gol yememesi takımlardan biri bence Karagümrük. Son 5 haftanın 4'ünde 1 gol yemiş, birinde 0 gol yemiş. Clean sheet almaya en yakın takım diyebilirim bu hafta için. Başakşehir yine clean sheet almaya yakın fakat rakip Trabzonspor istatistiklere göre. Alanyaspor da iyi gidiyor. Bu hafta Karagümrük'le karşılaşacaklar. Takımların attığı gollere bakalım arkadaşlar. Burada da Kasımpaşa'nın çok dikkat çektiğini gözüküyor. Özellikle Muleka'nın formda olması. Umut Bozok'un sonradan yine yedekten girip gol attı. Sonra bu hafta 90 dakika oynadı, golünü attı. Kasımpaşa'yı bu anlamda öne çıkardı diyebiliriz. Çaykur Rize var tabii ki burada. Son 3 hafta birini yanlış işaretlemişim arkadaşlar. Sarı olacak. Onlar da son 3 haftanın ikisinde 2 ve üzeri, hatta 3 ve üzeri gol atmış arkadaşlar. Bunu belirtelim. Gol atamayan takımlar da var. Adana Demirspor son hafta Galatasaray'a karşı bozdu. Fakat o maçta da yine XG'si çok düşüktü. Bunu belirtelim, yani net pozisyona girmede sıkıntı hala yaşıyor Adana Demirspor. Göztepe karşısında belki bu sıkıntıyı çözebilirler. Yine Hatayspor'un burada sorun yaşadığını görüyoruz. Bu arada birileri yeşil yapmışım arkadaşlar. Bunu siz tabii ki düzeltebilirsiniz kendi kafanızdan bakarken. Birler sarı olacak tabii ki. Burada Aşırı sorun yaşadığını görüyoruz Hatayspor'un gol yollarında. Bu hafta Giresunspor'a karşı oynayacaklar. Bence Giresunspor karşısında gol atmaları çok düşük ihtimal. Maçın en fazla 1-1 biteceğini düşünüyorum ben. Geldik kalecilere arkadaşlar. Altay Bayındır bu haftanın benim ilk kalecim. Yeni Malatya'ya karşı gol yollarını sıkıntı çekiyor Yeni Malatya. İkinci kalecim Viviano. Bu tamamen Karagümrük'ün performansından dolayı clean sheet almaya en yakın takım bu hafta için. Yeni Malatya'da tabii ki öyle ama yani takım bazında baktığımızda, rakipsel olarak değil takım bazında baktığımızda Karagümrük gerçekten çok yakın diyebiliriz bu hafta. Alternatif olarak da Adana Demirspor Göztepe ile yapacak. Göztepe gol yollarını sıkıntı çekiyor. Muriç, Volkan Babacan Trabzonspor karşısında tamamen yine takımsal anlamda iyi oldukları için Volkan Babacan'ı tercih ettim arkadaşlar alternatiflerde. Evet arkadaşlar, kalecilerden sonra geldik defans oyuncularına. Defans oyuncularında ilk oyuncum Hader Conay'dan başlıyorum. Bu hafta hem clean sheet alması bekliyorum hem de istatistikleri çok iyi, ofansif istatistikleri, bir asist de bekliyorum. Bunu belirteyim. Caner Erkin yine formda bir oyuncu. Hem clean sheet hem de asist yönünden çok beklentim olan bir oyuncu. Üçüncü oyunda Serdar Aziz hem clean sheet hem de yine gole katkı açısından önemli işler bekliyorum. Samet Akaydın aynı şekilde gol yiyebilir. Adana Demirspor'un form durumu iyi değil gol yeme konusunda. Fakat Göztepe gol atamıyor. Bu bir gerçek. Ve Samet Akaydın'ın ofansif yönü son 4 haftada 5 şutu var. Bu yönden de gol atabilir. Bunu söyleyeyim. Djilobodji yine alternatifler arasında var. Gutas ve Naldo da alternatiflerde. Sırada orta saha arkadaşlar. Orta sahada Yunus Akgün geçen hafta iyi oynamıştı Galatasaray karşısında. Bu hafta da Göztepe'ye karşı gol veya asistler bekliyorum ondan. Alexander Maxim her hafta aldım. Aldığımda hiç puan alamadım. Bu hafta bakalım ne yapacak. Son hafta rakip Rize çok gol yiyor. Bakalım Maxim bu maçta benim için gol atabilecek mi göreceğiz. Miha Zajc ve Rossi de Fenerbahçe'den tercihlerim arkadaşlar. Paramın yetmesi durumunda belki İrfan Can'a dönebilirim. İrfan Can'ın asist yönünden iyi olduğunu düşünüyorum ama Zajc'ın bu maçta gol atma ihtimali çok çok fazla. Çünkü Yeni Malatya kapanan bir takım olacak Fenerbahçe karşısında ve Zajc özellikle böyle kapanan takımlara karşı ceza sahası yayında çok güzel goller atabiliyor. Çok dikkat dağınıklığı oluyor yani Yeni Malatya'da bu konuda. Kayserispor maçında izledim özellikle. Ve Zajc bence bu maçın gol atabilecek en muhtemel oyuncularından biri. Diego Rossi zaten sürekli ceza sahası içinde, istatistikleri çok iyi. Bunu belirtelim. Orta sahada yedeğimde Michalak arkadaşlar. Beşiktaş karşısında bir sürpriz oyuncu atmak istedim Konyaspor'dan. Butici dışında. Michalak benim için en uygun oyuncu oldu arkadaşlar. Bunu belirteyim. Geçen haftanın bir gol bir asist oyuncusu. Alternatiflerde Sivasspor'dan Ulvestad var. Bu hafta Kayserispor'la oynayacaklar. Kayserispor geçen hafta yedek kadroyla çıkmıştı. Belki bu hafta da yine öyle bir yedek ağırlıklı çıkarsa Sivasspor'un galibiyet alma ihtimali var. Burada da gole en yakın oyunculardan biri Ulvestad. Geçen hafta ve ondan önceki hafta bir gol bir asisti var.
Eysseric yine Kasımpaşa'dan ofansif anlamda son haftalarda çok iyi katkı veriyor takıma. Frikikleri kullanıyor. Asist ve gol yapma ihtimali çok fazla. Trezeguet formda bir oyuncu, alınabilir Trabzonspor'a karşı. Karagümrük'ten de Emre Mor yine tercih edilebilir arkadaşlar. Ama ben forvette Pesic tercih yapacağım. Şimdi onu birazdan da göstereceğim. Geldik forvetler arkadaşlar. Forvetlerde Pesic'le başlıyorum. Bu hafta Karagümrük'ten bir oyuncu mutlaka alacaktım. Evet, Alanyaspor az gol yiyor. Fakat bu istatistik bence bu hafta bozabilir. Karagümrük'ün performansı iyi çünkü. Özellikle Pesic'in Fenerbahçe karşı 4 şutu var. Bu hafta da değerlendirilir diye düşünüyorum. Haji Wright haftalardır gol atıyor. Yaklaşık 8 haftadır hep gol attı. Tüm haftalar gol attı. Bu haftada ben boş geçeceğini düşünmüyorum. Galatasaray karşısında 1 gol 2 gol neden olmasın. Balotelli yine kaptanlık konusunda bu hafta tercihim olacak. Göztepe'ye karşı şov bekliyorum. Ason Bolongo'nun da cezalı olduğu bir dönemde 90 dakikada oynayacağından bu hafta kaptanım Balotelli arkadaşlar. Muleka'da yedekte kaptan olarak bekleyecek. Alternatiflerim Gomis geçen hafta 2 gol attı. Figueiredo bu hafta Rize'ye karşı çok gol olacağını düşünüyorum. 2-3 gol atarsa Gaziantep bir tane de Figueiredo sıkıştırabilir araya. Sivasspor'da Yatabare yine arada gol asist yapabiliyor. Ve Serdar Dursun Valencia bu haftanın tercihlerinden olabilir arkadaşlar. Serdar Dursun mu oynayacak, Valencia mı oynayacak? Son hafta belki bir Valencia oynanabilir. Serdar Dursun da gol krallığı adaylarından biri. Yine oynayabilir bu hafta. Çok forvet adayı var. Bunlar arasında Serdar Dursun'un kimin yerine alayım tam bulamadım. Belki Muleka'nın yerine son değiştirirsem bunu da yazarım arkadaşlar. Evet, geldim kaptan adaylarına arkadaşlar. Kaptan adaylarında ilk adayım Balotelli. İkincisi Muleka. Üçüncü de Fenerbahçe'den Rossi Yeni Malatya'ya karşı iş yapabilir bu hafta mutlaka gol veya asiste katkı vereceğini düşünüyorum Rossi'nin. İstatistiklere bakalım arkadaşlar. Fenerbahçe'de İrfan Can Zayt ve Mert Hakan Rossi'yi aldım orta sahadan. Ve bu oyuncular arasında en çok dikkat çekeni Zayt. Az önce de bahsettiğim Yeni Malatya karşısında yaydan gol atma ihtimali çok fazla. Yeni Malatya özellikle o bölgede çok boşluk bırakıyor. Yani tüm oyuncular içeri dolaşırken bir anda Zayt dışarıda boş kalıp gol atabilir. Şimdiden gözümün önünde canlandı diyebilirim bu şekilde. İrfan Can skora katkı anlamında iş yapamıyor ama bence bir asist bu maçta garanti. Mert Hakan'ın da bence asist yönünden garantisi var ama İrfan Can bir tık daha önde. Rossi de bu maçta gole çok yakın diyebiliriz. 7 şut 7 kilit pası var. Forvet'te Valencia son haftalarda sonradan oyuna girmeye başladı. Acaba bu maç ilk 11 çıkabilir mi? Beklentiler var. Serdar Dursun da yine son 4 haftada 4 gol attı. 12'de şutu var. Kasımpaşa'dan bu hafta mutlaka tercihler olacaktır Altay'a karşı. Muleka 11 şutta 2 gol attı. Umut Bozok 5 şutta 3 gol attı. İstatistik olarak evet, Umut Bozok gerçekten istikrarlı bir şekilde gol atabiliyor. 5 şutta 3 çok iyi bir istatistik. Burada orta saha yine tercih edecekler olabilir. Fall, Hayrettin ve Eyserik'ten biri. Eysseric burada en çok dikkat çeken oyuncu. 7 şut, 10 kilit pas, 1 gol, 2 asist. Bunların hepsi son 4 haftada oldu arkadaşlar. Hader Conay'da 8 kilit pas, 1 asistle çok dikkat çekiyor. Bu hafta yine asist beklediğim oyunculardan biri. Antalyaspor'da Haji Wright Son 4 hafta 4 gol, her hafta gol atmaya devam ediyor Haji Wright. Bu hafta da bence boş geçmeyecektir. Adriano da yine almak isteyenler. Son hafta iyi şut ve kilit pasları var. Endao ve Doğukan'dan yine bir tercih edilebilir. Naldo Bünyamin yine bu defans oyuncularından bir tercih edilebilir arkadaşlar. Naldo'nun son haftalarda gol atması tabii dikkat çeken detaylardan biri. Galatasaray'da da yine formda iki oyuncu var. Kerem Aktürkoğlu ve Gomis. Onların da istatistiklerini verdim arkadaşlar ama herhangi bir tercihte bulunmayacağım. Karagümrük'te Pesic ve Caner Erkin'i yıldızladım arkadaşlar. Bunun sebebi 12 şut, 9 kilit pas. Pesic hem gol hem asist yapabilir. Bence bu hafta değerlendirilmesi gerekiyor. Kendi sahasında da boş geçmeyeceğini umuyorum. Caner Erkin de 1 şut, 11 kilit pas, 1 asist. Yani bu maçta bence asisti garanti diyebilirim ben Caner'e. Bu istatistiklerden yola çıkarak. Sürpriz arayanlar Burak Bekaroğlu da yine 2 şut, 1 kilit pas, 1 golü var bu hafta son 4 haftada. Onu belirteyim. Emre Mor 1 gol, 1 asist, 9 şut, 7 kilit pas. Adana Demirspor'da Balotelli ve Yunus Akgün'ü yıldızladım. Belhanda sürpriz koydum. İstatistik anlamında evet iyi işler yapıyor. 2 golü var. Burada da yine Göztepe karşısında eğer fark açılırsa bence bir şeyler yapabilir. Balotelli 14 şut, 2 kilit pas, 2 golü var. Yunus Akgün de 11 şut, 4 kilit pas, 1 gol. Son 4 haftada iyi. Samet Akaydın tabii ki burada en dikkat çeken oyuncu. 5 şutu var. Bir defans oyuncusu, bir stoper olmasına rağmen duran toplarda oldukça etkili. Evet arkadaşlar, oyuncu istatistiklerinin de sonuna geldik. Sırada futbol kahini var. Futbol kahininde bakalım bu haftaki seçimlerimiz neler olacak? Antalya Galatasaray maçında Antalya tarafındayım arkadaşlar. Gaziantep Rize maçında Gaziantep'ten tarafayım. Sivas Kayseri maçında yine sürpriz beklemiyorum. Altay Kasımpaşa maçında sürpriz beklemiyorum. Beşiktaş Konya maçında sürpriz bekliyorum. Ben Konya'nın bu maçta galip gelme ihtimalini çok fazla görüyorum arkadaşlar. Beşiktaş'ın form durumu çok düşük. Konya tam tersi çok iyi gidiyor şu sıralar. Fenerbahçe'nin Malatya maçında Fenerbahçe'den tarafayım. Karagümrük Alanya maçında Karagümrük'ten tarafayım. Başakşehir Trabzon maçında yine Başakşehir kazanacaktır. Hatay Giresun maçında yine bir sürpriz yapıp Giresun'a vermek istiyorum. Bu maçın büyük ihtimal berabere biteceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Adana Demirspor Göztepe maçında Adana'dan tarafayım arkadaşlar. Tercihlerim bu şekilde ve kaydettikten sonra bu haftayı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Teke tek maç yaparak yine genel klasmanda puan alabilirsiniz arkadaşlar. Yedekten oyuncuları girdirterek tekil rozet alabilirsiniz. Devler Ligi'nde yine tercih yaparak son iki tercih kaldı zaten bu hafta. Evren Göz'ü seçtim arkadaşlar. Devler Ligi oylamasına Evren Göz'ün kalmasını istiyorum. Çok puanlar kazandırdı bize. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hafta ile ilgili, geçen hafta ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. İyi puan alan arkadaşlarımız olduğunu gördüm. Yorumlarda bahsediyorsunuz. Bunun son videosu arkadaşlar. Bu sezonla ilgili de yorumlar yapabilirsiniz. Genel bir yorum yapabilirsiniz. Bir dahaki sezon yine bu ekranlarda olacağım arkadaşlar. Önümüzdeki sezon görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.